Herkese merhaba, ben Ada Kelci. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Ada İnventörü içerik ekibinin bana hazırlamış olduğu sorular ve konular hakkında canlı bir yayın yapacağız aslında. Burada canlı yayın yaparken biz bunu bir kayıt altına almak istedik. Canlı yayında ne sorular sorulacak bunları şu an bilmiyorum. Fakat birazdan bana sorular yanıtılmaya başladığında kendi fikrimi, dostane ve dürüst fikirlerimi, konular hakkındaki yorumlarımı belirteceğim. Gelin hep beraber videoya geçelim. Şimdi üniversite dönemi aslında e-ticaret yapabileceğin en güzel dönemlerden biri. Çünkü üniversite ortalama şu anki gençlerin 4-5 yılını alıyor üniversite süreci. Tıp okuyorsa bu daha da fazla olabiliyor. Bu süreçte tek odaklanması gereken konu ders çalışmak, sınavlara hazırlanmak, vizeye yetişmek, işte iyi bir ortalamayla mezun olmak. Fakat üniversiteden mezun olduktan sonra bir yerde çalışmaya başlıyorsun. Ya stajyer olarak bir yere giriyorsun, bir fabrikada sabah 9 akşam 5 çalışıyorsun. Aslında üniversitedeki o yaşantın ve hayatındaki rahatlık hiçbir döneminde bir daha seninle olmuyor. Çünkü lise çağlarında ailenin sana bir baskısı var güzel bir üniversiteyi kazanabilmen için. İşte okul bir yandan, dershane bir yandan, özel derse gidebilen varsa özel dersler bir yandan seni boğan bir süreç var, hazırlandığın bir süreç var. Fakat üniversitede böyle bir sürecin yok. Çünkü hiçbir aile şunu demiyor. Benim oğlum 6 yılda mezun oldu. Benim oğlum işte 4 yılında mezun oldu. Günün sonunda üniversiteden mezun oldu mu buna bakılıyor. Bu şartlar bu şekilde olduğu süreçte zaten birçok öğrenci, üniversite öğrencisi e-ticaret yapmasa bile ya gidiyor bir kafede çalışmaya başlıyor veya bir kafede işte barista oluyor, aynen ya baristalık yapıyor. Üniversite döneminde biraz daha insanların yaşları olgunlaştığı için aslında ailesinden harçlık almak biraz da onların onurlarına incitici bir durum oluyor. Çünkü artık lisedeki o 18 yaşından küçük çocuk değiller. Hepsi 20-22 yaşlarında olgun bir birey haline geliyor. Şartlar bu şekilde olduğu süreçte de bence zeki olan bir insan e-ticaret yapmalı. Çünkü fiziken bir iş yapmadan online bilgisayarın başında atıyorum işte ülkeler arasında ticaret yaparak, ufak sermayelerle atıyorum Trendyol'da Türkiye'de ticaret yaparak para kazanması çok büyük bir avantaj diğer arkadaşlarına göre. Ben şu an şunu düşünüyorum. Yarın bizim üniversitenin ilk günü, Ege Üniversitesi'nde okuyorum bu arada. Yarın gittiğimde hiçbir zaman yani yarınki gideceğim kadar rahat olmadım. Okulun birinci gününe giderken. Geçen yıl da bu şekildeydi. Ondan önceki yılda her zaman bir stres ve kaygıyla gidiyordum. Fakat bu yıl okula giderken birinci gün benim için o kadar çok zevkli ki. O kadar farklı şeylerin olabileceğine inanıyorum ki. Ne bir ders kaygım var, ne bir öğretmen işte yeni bir insanla tanışma kaygım var. İlk yılımı atlattım üniversitede ve geçen yıl ben üniversiteye bundan 2 yıl öncesinde metro ile gidip geliyordum. Yani metro ile gidip gelirken sabah erken kalkmam gerekiyor, metroya yürümem gerekiyor, işte kartımda para var mı yok mu? Benim son bir yıldır metro kartım kayıp mesela. Çünkü artık kendi araçlarım var.
Yani son bir yıldaki değişim benim için farklıydı. O yüzden bunları da daha fazla insanlara aktarabilmek için böyle içerikler çıkarıyoruz aslında. Geçen yıllarda bunları ayırabilecek vakitlerim yoktu. Çünkü full odaklı tam zamanlı işimi ilerletiyordum. Ama durumlar değiştiği için artık yarın okula gittiğimde, hatta şu anki amacım Ada Inventory ekibinde bazı arkadaşlara ihtiyacımız var. Yarınki okula gitmemin en büyük amaçlarından biri de sınıfımda kafama uygun bizimle çalışabilecek insanları araştırmak aslında. Ders veya üniversite değil. Hani ekibimize uygun birini bulabilir miyiz? Beni daha çok heyecanlandırıyor. Bu perşembe günü, yani bundan 4 gün sonra da zaten bir Dubai tatilim var. Konu e-ticaretten geldi. Ben biraz daha gündemi anlattım sana. Bu anlattıklarım sonucunda da üniversite çağında kesinlikle e-ticaret yapmalı insanlar. 500 TL ile de başlasa bu işe, 1000 TL de başlasa bu işe, borçla da girse, nakitle de girse bu işi muhakkak yapmaları gerekiyor. Ama şunun da altını çizmek istiyorum. E-ticaret günümüzde şu an çok popüler. Tüm dünyada ve ülkemizde, yani herkes Shopify, Amazon, Dropshipping, eBay veya farklı pazar yerlerinden bahsediliyor. Farklı iş modellerinden bahsediliyor. Geçen bir videomda buna değindim. Aslında şöyle bir şey var. Herkes e-ticaret yapmak zorunda değil veya sadece e-ticaret yaparak zengin olunur diye bir kural yok aslında. E-ticaretin yanında yapabileceğiniz bir sürü farklı alan da var. E-ticaretle alakalı web site düzenleme gibi, reklam yapma gibi. Şu an bizim içerik ekibinin amacı gibi, yani içerik üretme gibi. Çünkü insanlar e-ticarete boğulduklarında farklı ilerleyebilecekleri dalları göremiyorlar. Zamanında YouTuber'lık çok popülerdi. Herkes YouTuber olmak istiyordu. Ondan sonra video editçileri, kurgucular, kameramanlar, bunların hepsi de aslında bir yönden kendini geliştirdi ve iyi noktalara geldiler. Genel olarak e-ticarete bakış açım şu, yeni nesil YouTuber'lık gibi görüyorum yani bu e-ticaret olaylarını şu an. Şöyle söyleyeyim, ben hiçbir zaman üniversiteyi hani böyle en arkaya atayım, hiç önemli, sıfır önemli konumunda tutmuyorum. Üniversite elbette herkesin gitmesi gereken, mezun olduktan sonra o belgeye, diplomaya erişmesi gereken bir kavram aslında. Başlangıçta dediğin gibi ben de dropshipping'i ve üniversiteyi yarı yarıya götürmeye çalışıyordum. Çünkü geçmiş yıllarda lise çağlarımda şu anki okuduğum bölümle alakalı Türkiye'de birinci olan bir proje yapmıştım. Fakat bununla ilgili dönüm noktam şu şekilde oldu. Bu işten gerçekten mezun olduğumda kazanabileceğim paradan daha fazla para kazanabileceğimi anladıktan sonra üniversiteyi ben biraz daha geri planda tutmaya başladım. Ama bu süreçte beni değiştiren şeyler de aslında şunlardı. Sorunu da şöyle karşılık vermek istiyorum. Şimdi üniversiteye ilk yıl gittim. Üniversiteye gittiğim süreçte arkadaşlıklar da edindim. Oradaki arkadaşlarımla yaptığım tek şey üniversite Yani dersler bittikten sonra İzmir'de Küçük Park diye bir yer var. Birçok insan biliyordur İzmir'e gelen ve öğrencilik çağlarını burada geçirenler. Oraya gidip okey oynuyorduk. Bir süre sonra bunlar çok tekrarlanınca benim günlük olarak baktığımda 4-5 saatim saçma sapan işte kahvelerde veya işte bir yemek yemede, üniversiteyi işte aralarda sürekli farklı bir şeyler yaparak geçirmekle olduğunu gördüm. Bu süre olduğunda hem günlük enerjimi orada boş yere tüketiyordum hem de beynimi boş yere yoruyordum. Şartlar bu şekilde olunca üniversiteye sadece derslere gidip hiç kimseyle görüşmeden eve gelmeye bağladım. Oradaki arkadaşlıklarım da çok iyi ilerlemediğini görünce, çünkü benim kafam ve çalışma yapım her zaman daha farklıydı yaşıtlarıma göre. Yaşıtlarım da bunlara çok olumlu bakmadıkları için sonradan herkes zaten bunun ne kadar daha iyi olduğunu görünce geri dönüşler başlıyor. Herkes bilir yani bu durumları. O arkadaşlarım bu işlere böyle çok mantıklı bakmadıkları için onlar o yolu tercih ettiler. Ben de oradan kendimi sıyırarak, benim en büyük şansım zaten ayrı bir evde yaşıyor olabilmemdi. Bunun da tabii ki de tek şeyi karşılayan şeyi de Amazon'du yani. Ailemden bir destek almadan tabii ki ilk başta ailemin desteğiyle böyle bir eve çıktım. Fakat ilk ay ödedikleri kiradan sonraki tüm kiraları ben ödemeye başladım. Bu da benim için aslında bir kırılma noktasıydı. Çünkü ben buraya geldiğimde öğrenci hayatı yaşamaya geldim ve şu anki işte bulunduğum yerin aylık ödemesini, işte faturalarını, elektriğini, suyunu babam ödeyecekti. Fakat birinci aydan sonra bunların hepsini benim ödeyebilmem ve karşılayabilmem beni aslında farklı bir konuma sürükledi. Biraz daha erken olgunlaştırdı. Bulunduğum çevredeki arkadaşlıklarıma da baktığınızda kendi yaşımda arkadaşım ve samimi olduğum kişi sayısı 5-10 kişidir. Diğerleri genellikle 30 yaşının üzerinde ve ticaretle ilgili çok fazla bilgiye sahip olan insanlar. Bunlarla ilgili zaten Instagram'da yeni bir seri başlattık. Adaya Sor diye. Adaya Sor'un geldiği temel nokta aslında bulunduğum çevredeki konuşulan ticari faaliyetleri ben kendi üslubumla, kendi işte biçimimle harmanlayıp ortaya farklı bir şey çıkarmamla oldu. Yaptığım olay şu, videolardaki temel mantığım da bu. Amazon'dan sabit bir gelir elde et. Bu sabit gelirle hayattaki ve Türkiye'deki alabileceğin farklı kredibilite güçleriyle kredi kartıyla alıp aylık taksit ödeyip mal sahibi olabileceğin şeylere yönelmekti. Bunun çatısı altında biz bir motor ticaretine girdik yüklü miktarda. Çevremde o Instagram'da paylaştığım motordan, hatta şu an görüntüsünü görüyor olabilirsiniz. Çevremdeki 3 kişiyle beraber 50'den fazla bu motordan aldık. 38.500'den ilk almaya başladık. En son 45.000 liraya kadar aldık. En düşük satış fiyatımız da 63.000 TL'ydi.
Şimdi Amazon'un yanında benim gibi Amazon'la ilgilenen, işte dropshipping yapan veya bunun eğitimini ve birebir hizmetini veren bir insandan görmediğim bir hareketti bu mesela. Yani insanlar sadece Amazon'daki sattığı ürünleri yayınlıyor. İşte Amazon mağazasının aylık cirosunu yayınlıyor. Tamam, ben bunları zaten benim Instagram'ıma girip geri dönüşlere baktığınızda 2021'in son aylarından beri yapıyorum. Şimdi artık 2023'e geldik. Yani 2023 şartlarında ben hala Amazon'daki her gün gelen siparişimi gönderirsem bu bana amatörce geliyor. Zaten bu bizim günlük olarak aldığımız ve gönderdiğimiz sipariş. Biz bu işi yapıyoruz. Yapmasak ben 4-5 yıldır piyasada olamam veya yüzüm Amazon'la ilgili tanınıyor olamaz. O yüzden ben sürekli Amazon satış ekranı atmaktansa bizimle beraber çalışan, hizmet verdiğimiz başarılı danışanların geri dönütlerini atıp yeni girecek insanları heveslendirmek için bunları atıyorum. Kendi mağazamı zaten yaptığım seminerde gösterdim. Oradaki rakamlar birçok insanı tatmin eder seviyede diye düşünüyorum aylık yaptığımız ciro bazında. Genel olarak üniversiteden kopma sürecim bu şekilde oldu. Çevremin değişmesiyle oldu. Alanım da benimle beraber ve benden daha iyi olan insanlarla tanışmamla beraber üniversiteyi tabii ki de ikinci plana koymak zorunda kaldım. Çünkü artık hem maddi hem manevi olarak bir üst noktaya çıkmıştım yani. Hı hı. Şimdi şöyle anlatayım. Üniversite öğrencileri için aslında çok büyük bir kolaylık var. Bu herkesin, yani istisnasız tüm üniversite öğrencilerinin bir ders programı var. Şimdi ders programını açsınlar. Zaten ders programında derslerinin olmadığı kutucuklar bomboş. <clears throat> Aslında üniversite şunu da sağlıyor insanlara. Bakın, ben sana bir program ayarlıyorum. Sen bu programlara katılacaksın. İşte öğle yemeğini burada yiyeceksin. Spor dersini burada yapacaksın. Veya ekstra bir kulüp istiyorsan, sosyalleşmek istiyorsan bak bugün kulüp tanıtım günlerimiz var. Gel kulüplere katıl. Sana bir tablo yaparlar bir haftalık. O bir hafta içinde derslerin olduğu saatleri yazarlar. Sen bu derslerin olduğu saatlerden bir saat önce ve bir saat sonrasını iptal say. Ya yolda geçer ya hazırlıkla geçer. Bunlar haricinde kalan tüm zamanların yarısı senin vakit geçirmen, eğlenmen, sosyalleşmen, diğer yarısı da ders çalışman ve yapacağın işler. Çok basit bir mantıkta. Aldığın ders programındaki derslerin bir saat öncesini ve bir saat sonrasını gününden sayma. Geri kalan vakitini ikiye böl. Zaten uyku saatini çıkardıktan sonraki saati ikiye böl diyorum. Yarısı sosyalleşme, işte iyi vakit geçirme, yemek yeme, arkadaşla sinemaya gitme. Diğer yarısı da ders çalışma ve e-ticaret veya farklı bir alanla ilgilenme. Çok büyük bir vakit var yani günde 2 saat ayırdığında bir insan ay sonunda devasa bir vakit ayırmış oluyor ki süreklilik Çok önemli. Lise çağlarında üniversiteye hazırlanırken bir mentor hocam vardı. Taşı delen her zaman suyun şiddeti değil sürekliliği derdi bana. Ben her zaman şiddeti tercih ediyordum o süreçlerde. Oturup o gece dersi bitirmeye çalışıyordum ama ben her gün günde yarım saat, bir saat ders çalışsaydım eğer bir yılın sonunda o çalıştığım ve yardırdığım gecelerden daha başarılı olurdum. Yani günlerini planlayabilirler çok rahat buna uygun olarak ve ben bunları bahane olarak görüyorum artık. Çünkü hepsini ben yaşadım. Ben de çok büyük bir bahane uzmanıydım ama bunlar artık bahane değil benim için, yani zorunluluk haline geldi. Sosyal hayatla ilgili şunu söyleyeyim. Sosyal hayatın bana göre en büyük güzelliği, sosyal hayatta insanı en çok tatmin eden olaylar maddi olaylar. Şimdi sosyal çevre dediğimiz olayda sen bir arkadaşınla gidip Burger King'de hamburger yemekten de mutlu olabilirsin. <clears throat> Veya arkadaşının bir özel gününü Çırağan Sarayı'nda kutlarken de mutlu olabilirsin. Her şeyde farklı bir aslında çıta ve seviye var. Ortalama bir üniversite öğrencisinin e-ticaret yaptıktan sonraki diğer insanlara göre geçireceği sosyal aktiviteler kat ve kat daha iyi olacak. Bunun garantisini ben veriyorum. Çünkü dolar kazanmanın hazzını bunu kazanmayanlar çok iyi anlayamaz. O yüzden herkesin bu duyguları tatması gerekiyor aslında. Çünkü senin orada bir kazandığın ülkende 27-28 yapıyor. Yani sen günde 10 dolar kazandığın takdirde günlük olarak 270 TL para kazanıyorsun ki komik rakamlar, yani günde 10 dolar kazanmak komik bir rakam. O yüzden <clears throat> işler burada daha da farklı oluyor tabii ki de. Sosyal hayatınızda, sosyal çevrenizde, görüştüğünüz insanlar da, fikir alışverişi yaptığınız insanlar da değişiyor. Dediğim gibi okey oynayan bir arkadaş ekibinden farklı ticaretler deneyen, arsa yatırımı yapan, tekne yatırımı yapan, işte araba toplayan, motor toplayan insanlarla bir arada oluyorum. Büyük şirketlerde eskiden CEO olan, bu şirketlerin hala yönetim kurulunda olan, hissedarı olan insanlar tanıyorum. Bu da benim için daha farklı bir statü elde etmemi sağlıyor. Bununla ilgili zaten Dubai'ye gittiğimizde de içerikleri sunacağız. Dubai de benim için aslında bir dönüm noktası. Hayalimde vardı aslında Dubai'ye gitmek. Orada özellikle şirket kurmak. Şimdi tekrardan oraya gidiyorum. Bak, sosyal aktivite demişken üniversitede dropshipping yapan biri Dubai'ye gidebiliyor aslında baktığında. Ben bu işleri yapmadan, bu şirketi kurmadan da Dubai'ye gitmiştim. Yani bir öğrenciyken de aslında Dubai'ye gitmiştim. Yılın başlarında, geçen yıl. <clears throat> Şimdi şöyle anlatayım. Tepkilerin birçoğu lise ve ortaokul arkadaşlıklarımdan geliyor. Çünkü üniversitenin birinci sınıfında aslında ben kendi arabama, kendi motoruma ve kendi finansal özgürlüğüme sahiptim.
Yani bir Mini Cooper'ım vardı üniversitenin ilk yılında. Üniversitedeki arkadaşlarımın ne dedikleri çok umurumda değil açıkçası. Onlarla görüştüğümüz belki bir yarım dönem var. Bir yılda aslında sınıfta kaldım orada devamsızlıktan dolayı. Birinci sınıfı iki kere okumak zorunda kaldım bundan dolayı. O yüzden artık ilk yıl tanıştığım arkadaşlarım benden bir üst sınıfta olmuş oldular şu an. Onlarla herhangi bir diyaloğum yok şu an. Bazılarıyla görüşüyoruz. Ortaokul ve lisedeki arkadaşlarıma baktığımızda aslında iyi niyetli olanlarının birçoğu tebrik ediyor. Gördüğü yerde veya tekrar memleketime döndüğümde orada denk geldiğimiz işte gerçekten çok güzel ilerliyor. Videoların çok güzel, kaliteli oluyor. İşte bize de öğret diyen insanlar var. Kötü niyetli olanlarla ilgili, işte kötü fikirler olanlarla ilgili de zaten birçoğuyla görüşmüyorum şu an ama gizli gizli beni takip ettiklerine inanıyorum onların. Ama yorumlarını bilmiyorum şu an tabii.